Misvak şu şekilde tutulur. Dişlerimizi misvaklamak istediğimiz zaman arka tarafa götürürüz. Sağ üstten sürterek orta tarafa. Sonra misvak kaldırılır, arkaya götürülür. Sürte sürte ortaya. Arka tarafa götürülür. Alt taraftan da ortaya kadar kaldırılır, arkaya götürülür. Sürte sürte ortaya. Ve öğütücü dişler paralel ve genişlikleri yine aynı şekilde yapılır. En son damak hafif bir şekilde, sonra dil. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki rek'atani bi sivakin afdalu min seb'ine rek'a bila sivak. İki rekatlık misvaklık kılınan bir namaz misvaksız 70 rekattan daha faziletlidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.